Gelişmenin vazgeçilmez unsuru olarak en önemli konulardan bir tanesi. Açısından özellikle ve bilhassa da Mesudiye eğer canlı gibi düşünecek olursak
Toplantıyı terk etmiyoruz. Kesinlikle buradayız. Tekrar bir araya geldik. Bu aşamada bakanlık nezdinde görüş istiyoruz. Önümdeki listede bakanlıklarınızın görüşleri, Yersim Komisyon raporumuz var. Onu işleyeceğiz. Daha sonra raporu hep beraber okuyup
bir sürü şeyler derler. Biz şu anda 35 milyon yumurtayı paketleyerek
sunum yapmak istiyor musun?
İsterseniz kısa bir bilgilendirme yapayım mı?
Evet, tabii.
önemli bir karar alacağız. Aslında bakanlık çalışmalarını sürdürüyor. Kararın önemli kısmı alındı. Sadece Ordu için değil, hatta Türkiye için de çok önemli bir hareket bu. Çünkü tarım ve hayvancılık şu anda gıda güvenliği açısından da tarımın, gıdanın, gelişmenin vazgeçilmez unsuru olarak en önemli konulardan bir tanesi. Burada Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri Daire Başkanlığı'nın yaptığı çalışmalar hepimizi mutlu ediyor. Tabii ordumuz daha evvelden çok büyük bir tarım zenginliğine sahipti. Hayvancılık açısından özellikle ve bilhassa da Mesudiye eğer bir canlı gibi düşünecek olursak DNA'ları şeye çok uygun, hayvancılığa, kültürü, geçmişi çok uygun. Bildiğim kadarıyla da Osmanlı döneminde de sarayın bütün şeyleri, etleri Mesudiye'den gidermiş. Yani böyle bir geleneği, kültürü de var. Bunları da düşünerek biz de pandemiden önce bu çalışmaları başlatmıştık. Sağ olsunlar Tarım Bakanımız da, Cumhurbaşkanımız da bunu çok uygun gördüler. Ve bu çalışmayı Mesudiye'de başlatmayı uygun gördük. Ondan önce de aşağı yukarı 2600 başta biz hayvan dağıttık belediye olarak. Yani dağıttığımız hayvanları bir araya getirmiş olsak 2600 baş camış bizim Ordu tabiriyle, manda, jerse ineği, karakaya koyunu, Halep keçisi, bunları hepsini dağıttık ve büyük bir zenginlik oldu çok şükür. Hepsi de damızlık bunların ve hatta onun dışında da kanatlılar olarak da 4000 tane damızlık kaz dağıttık, 200 bin kaz oldu. Yumurtada şu anda 50 bin yumurtayı Ordu vilayeti bütünüyle 50 bin yumurta üretemezken ve satamazken şimdi 35 milyon yumurta üretiyor. Ve 900 Migros mağazasında Ordu yumurtası satılıyor Türkiye'de. Yani bir sepet yumurtayı alıp da siz şuradaki bütün Ordu'da gezseniz bir sepet yumurtayı kolay kolay satamazsınız bakkallara. Kirli derler, bayat derler, küçük derler, çatlak derler, bir sürü şeyler derler. Biz şu anda 35 milyon yumurtayı paketleyerek şartlarına uygun bir halde Lojistiğini de oluşturarak satıyoruz. Ve büyük de bir katkısı var aynı zamanda yem konusunda. Şimdi bugünkü toplantımızın ana unsuru da Mesudiye'deki Büyükşehir'in öncülüğüyle ve aynı zamanda valiliğimizle, ticaret odasıyla, Mesudiye Belediyesi'nin de katkılarıyla ve borsanın da katkılarıyla yönetim kurullarının her şeyimizi oluşturduk. Yer de seçildi. Şimdi sizin bu değerli katkılarınızla değerlendirmenize buradan da geçtikten sonra artık işe başlamış olacağız. Dünya kadar kişiye de istihdam çıkacak, ekmek kapısı çıkacak ve aynı zamanda dışa bağımlılığımız azalacak. Bu da bize mutluluk veriyor. Onun için size hem hoş geldiniz diyorum, hem teşekkür ediyorum, hem de yapacağınız katkılardan sonra da bu şeyin, şerefin paydaşları olarak da sizleri selamlıyorum.